Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Doors'taki bütün jumpscare'ları göstermeye çalışacağız. Bugün yanımda Efe var. Efe üstümde dans ediyor.
Yes, evet.
Ya İngilizce konuşma ya.
Hadi başlayalım.
Haydi üç, iki, bir başlayalım, gel. Giriş bitti. Oyunun amacı bu arada şey.
Gir gir.
Oyunun amacı şey. Oyunun amacı e, maha, e, terk edilmiş bir mekandan kaçmak. Değil mi Efe?
Hayır, aslında otelden kaçmak şöyle bir şey. E, şimdi böyle kapılarda sayılar var. Kapı, kapılardaki sayılar yani bir iki üç diye gidiyor. Onu yüze doğru çıkarmaya çalışıyoruz.
Hı.
Çünkü
Ha, deneyelim o zaman. Sonra jumpscare'ler deneyelim, olur. Hem jumpscare hem o, oyun oynayacağız. Gel dans. Gel dans. Dans yapıyor. Bu, bu arada arkadaşlar oyun, oyun, oyunun bu arada korkunç değil mi Efe? Rainbow Friend oynayanlar varsa bu oyunu e, çok sevmeyebilir. Çünkü Rainbow Friend e, çok korkunç bir oyun değil.
çekmeceleri açalım.
Korkanlar sevmeyebilir.
Kerem ilk önce glitch'i gösteriyorum. Sen burada kal. Tamam mı?
Tam.
Sen burada kal, glitch gelir zaten, glitch.
Tam. Ama senin görüntünden göremiyoruz. Sesleri göstereceğiz siz değil mi Efe? Sesler.
Hayır, e, böyle glitch gelmesi için benim ben ilerleyeceğim. Sen ise orada kalacaksın. Kapı kapandığında zaten şey geliyor.
Glitch. Zili çalayım mı? Zili. Burada canavar gelmiyor değil mi?
Gelmiyor. Tek glitch.
Ama sen terk ettiğin için bana gelmeyecek, sana gelecek değil mi? Arkadaşlar bekliyoruz. Dur glitch'i. Glitch gelecek birazdan Efe'ye. Bakın Efe burada bir yerlerde olacak. Ama nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Glitch, glitch anlatayım. Glitch şöyle bir yaratık. Arkadaşlar glitch ge- gelirse sizi öldürmez. Sizin canınızı azaltır. Ondan glitch'ten çok bir şey.
Geldim geldim Kerem, Mavi şey var. Mavi şey.
Yudat. Böyleymiş glitch arkadaşlar. Ben de ilk defa glitch'in jumpscare'ını gördüm. Sen? Arkadaşlar bu arada glitch'in çık Efe çık oyundan, çık çık çık.
Hı, tamam. Glitch'in jumpscare geldi değil mi?
Geldi evet. Bayağı korkunçtu. Gerçekten bayağı korkunçtu ama. Sen gir bu sefer, sana join olalım. Arkadaşlar şimdi parlaklığı açtım biraz. Join oluyoruz arkadaşlar. Join olduk Efe'ye. Arkadaşlar. Ve bu arada bu oyunda şimdiden bile korkanlar oyunu bile oynamasın değil mi? Bayağı korkunç jumpscare'lar var. Ama pusuyu gösteremeyebiliriz. Pusu diye bir canavar var. Rush'ı göstereceğiz. Kesinlikle Rush'ı gösteririz. Değil mi Rush'ı? Rush'ı gösteririz.
Tabii ya. Gel Kerem şuna girelim.
Sen dolaba gir. Arkadaşlar bizim amacımız ölmek. Oyunu bitirmek değil. Birazdan o amacı yapacağız. Değil mi? Doğru demedim mi Efe abi?
Bir dakika ya. Ezgi yarım saat oynadı, ben oynayamadım. Sen ikinci kez oynadın.
Bu de.
Kerem bak şöyle sen dolaba gireyim.
Hı.
Dolaba giriyorsan
Hı.
zaten
Bir şey söyleyeceğim. Zaten öğretiriz arkadaşlara bir, biri girmeyince şey olmasını. Alttan yazı gelmesin değil mi? Açıldı.
başlayalım.
Dınga. Açıldı. Şarjda falan. Efe'yi tebrik ediyoruz. Bu sefer glitch yapmayacağız değil mi? Glitch daha bitti. Glitch işi bitti. Şimdi Rush'ta sıra değil mi? Ha. Efe. Kaybettim seni. Glitch gelecek. Bak glitch'e öleceğiz. Değil mi? Tekli oyunda gelmiyor glitch değil mi? Tekli oyunda gelmez glitch.
Tekli oyunda da geliyor da e, şey, glitch şeyde gelmiyor. Tekli de gelmiyor. Bir kişi olması lazım.
Resme bak ya. Bu resim ne?
Arkadaşlar gördü videoda. O resim neydi arkadaşlar? Bunun gizemini bilen biri varsa söyleyebilir mi?
Aa, burada Screech gelebilir. Ekstra bir jump scare alabilirsin. Jump scare alma ihtimalim var burada.
E, gösteririz arkadaşlar. Ey.
Ama onun için karanlık bir oda lazım işte.
Bayağı karanlık böyle kap kapkaranın kara mı böyle bir oda mı?
Aa, çakmak. Çakmak buldum.
Çakmağı yakma bu arada. Tamam mı olur? Görsünler çünkü jumpscare.
Ben çakmağı yakacağım, sen. Sen
Geliyor glitch. Değil mi?
geliyor.
Gri hızlı gir. Arkadaşlar böyle oluyor, gördünüz mü? Adı yazıyor böyle. Bak glitch'in jumpscare'de böyle hiç korkunç değil.
Bu arada ben başarım aldım ha, haberin olsun.
Nasıl bir başarı?
Ha, sen benim olduğum odaya girmeye şeyi çalış, çalıştın ya.
Hmm.
İşte e, sen benim olduğum şeye girmeye çalış. Screech. Oh, Screech geldi.
Screech ne?
İşte böyle hani bir yerlerde çıkıyor pıs diyor ya. O.
He, ona bakma, dur arkadaşlara göstereceğim. Jumpscare gelecek ya. Seni izliyorum şu an.
Screech geldiğinde ona bakman lazım. Öyle engelleyebiliyorsun.
Bakma lütfen. Arkadaşlar jumpscare'lar görsün. Rave'imiz yok arkadaşlar. Siz başlayınca burada rave olacak. Ölünce basabilirsiniz. Oyuna tam ıı, başlayacakken bak benim rave'im yok arkadaşlar.
Ben çıkayım mı? Ben çıkayım mı?
Çıkma dur, pıs gelir belki.
Evet bak mesela karanlık bir oda.
Gir gir gir. Jumpscare alın.
Sen jumpscare almıyorsun işte. Ben alıyorum.
He, ondan çık ya. Ben sanıyordum ben de alıyorum seni izlerken.
Bu arada sen benim e, şeye girmeye çalıştın da şey olayı oldu. Neydi?
Baş.
Birisi satmak e, şeyini aldım.
Başarımı.
Başarımı. Üç kişiyle girmeyelim. Gel. Dört kişiyle hep birlikte girelim.
Çıktım. Nereye?
Ha bak şuna girelim. Bak şu alana girdi. Ya da girmedi girmedi.
Çıktım. <gasps> Biri geldi, biri geldi. Gir. Arkadaşlar girişi her zaman garip başlayacak Roblox'ta değil mi? Her zaman.
Bu sefer Screech'in e, çakmağı falan olmaması lazım. Olursa Screech gelmiyor böyle karanlık odalarda.
Evet arkadaşlar. Yani ışık almamamız lazım.
Bir de Screech'e bakmanız gerekiyor, öyle dodge'layabiliyorsunuz.
Hı hı. Hmm.
Dans edemiyorum ha. Bir çöp geldi. Nasıl çıkarıyoruz? Çöpten nasıl çıkıyoruz? Başladık. Arkadaşlar şimdi işin en korkunç kısmına geldik. Rush en kolay anlam ve en en korkunç olmayan jumpscare değil mi? Değil mi?
Ay gene örümcek geldi ya.
Örüm Ya örümcek adam bana gelse jumpscare gösterdik.
Şimdi o hep geliyor böyle.
Doğru demedim mi?
Aynen. Hiç farkında olmadan bundan sonra çekmeceleri sen aç biz sana önce.
Tamam. Çünkü örümcek çıkma şansı var. Jumpscare o da.
Aynen.
Cam, örümceğin jumpscare de korkunç değil, değil mi?
Abi ben çakmak buldum.
Geliyor Rush. Rush geliyor. Rush geliyor mu? Öyle garip sesler geldi ya.
Rush gelmiyor.
Wow. Bu ses? O kapkaranlıktayız.
Çakmak.
Karanlığın dibinin
Bak burada Screech gelebilir sana.
böyle yol bulamam. Gelmedi Efe abi.
Aa geldi bak. Bana geldi. Korktum.
O neydi?
Sana da geldi değil mi? Geldi deme, geldi.
Evet o ne? O neydi kız? O neydi?
İşte o Screech'ti.
Pis o muydu? Pis.
Evet oydu oydu. Az önce bana da geldi. Sen öldün değil mi?
Ölmedim. Yarım canım var.
Abi sana glitch gelecek, sen öyle geleceksin.
Arkadaşlar ben yolumu kaybettim maalesef. Yolu bulmaya çalışacağız.
Neyse o zaman glitch gelecek sana. Glitch.
Glitch'i de iki kere göstertelim değil mi? Saranlar olmuştur İllaki. Değil mi?
Ben anahtarı buldum.
Glitch mecbur gelecek değil mi? Pis. Pis bu arada korkunçmuş.
Acaba can buldum. Güzel. Screech'ten aldığım canın çeyreğini, yani kaybettiğim canın yarısını aldım.
Girelim. Efe abi ışık açsana diğer yerden, ben kaldım.
Sen misin? Adam sensin. Bana bu arada glitch gel gelmeyerek ölmedim. Rush geldi, Rush.
Glitch hala gelmedi mi sana?
Gelmedi ve Rush beni öldürdü. Arkadaşlar.
Öldüm sana.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Ee, evet.
Part iki yapacağız.
Yarın muhtemelen gelecek part iki değil mi?
Evet.
Ondan hadi güle güle, hoşça kal, bay bay. Bak.